Salvador Dali. İlkokulu yarıda bırakmış Salvador Dali. Aslında kovulmuş ilkokuldan. İlkokul 3. sınıfından kovulmuş. Doğumu 1904. Yani 120 sene önce. Sağlık durumu Parkinson hastası, dikkat bozukluğu, hiperaktivite bozukluğu ve anormal hareketler. Yani toplum içinde çok duramıyor, asosyal, kendine has, özgü, kendine özgü hareketleri var. Mesela bir tanesini söyleyeyim ben. Herkes elinde kediyle, köpeğiyle ya da başka bir şeyle gezer. O karınca yiyenle geziyor. Nereden buldu diyecekler. Getirtmiş işte. Afrika'dan bir yerden getirtmiş. Salvador Dali'ye ölen abisinin adını vermişler.